Evet dostlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli güzel insanlar. Şimdi isterseniz e, hisse analiziyle e, başlamak istiyorum. Lakin şimdi hangi hisseleri e, analiz edeceğime karar veremedim. O yüzden e, sizler bu videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. E, ben de e, hisselerinize bakayım. Yani hisselerinizi e, bu videonun altına yazabilirsiniz ya da maliyetlerinizi bile yazabilirsiniz. Ben de böyle en ince ayrıntısına kadar elimden geldiğince işte destekleri, dirençleri, grafik olarak nereye kadar düşebilecek, neler olacak, neler bitecek, bunların en ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşalım. Böyle hızlı hızlı geçeceğiz. Böyle çok konuşmadan, çok böyle sohbet muhabbet etmeden, her ne kadar bunu desem bile kendimi tutmayacağım. <laughs> Biliyorum. Ee, sağ ol, sağ olun arkadaşlar. Gerçekten merak eden dostlarımız var. Bir iki gündür arkadaşlar, daha önce de söylemiş olduğum gibi bir süreç içerisindeyiz. İşte hastane git gel falan. Ee, inşallah bekliyoruz o güzel haberleri. Ee, ama iyiyiz yani, sağlık açısından herhangi bir sıkıntımız yok, onu söyleyeyim. Sadece işte önemli bir haber bekliyoruz. Zaten de daha önce söylemiş olduğumuz gibi. Ee, şimdi e, video şey hisselerinizi bekliyorum değerli güzel insanlar. Kusura bakmayın, nefes nefese kaldım. Daha vallahi eve girdim, bilgisayarı açtım, dışarıdaydım. Dedim ki bir dostlarımla e, böyle bir hisse analizi yapayım ama onun öncesinde de hisselerini yazsınlar. Bir videonun altına teker teker hisselerini yazsınlar. Ben de güzel bir şekilde hisse analizi yapayım. Haydi bekliyorum hisselerinizi.